Herkese merhaba. Bu videomuzdaki konumuz topun kaybolması, sınır dışına çıkması ve geçici top oynanması. Top ne zaman kayıp sayılır sorusunu şu şekilde cevaplayabiliriz. Oyuncunun kendisi veya kedisi topu aramaya başladıktan itibaren üç dakika içinde top bulunamazsa top kayıp sayılır. Topun hem kaybolması hem de sınır dışına çıkması durumunda oyuncu bir vuruş cezası alarak bir önceki vuruşunu yaptığı yerden yeni bir top oynamak zorundadır. Bu resimlerde görüldüğü gibi sahanın sınırları beyaz renkli kazıklar gibi cisimler veya yere çizilmiş beyaz çizgiler ile işaretlenebilir. Bu cisimler sabit olarak değerlendirilir ve yerinden oynatılamazlar. Yani herhangi bir engel değildirler ve bunlardan kurtulma alınması söz konusu değildir. Ayrıca sahanın sınırları zeminden dikey olarak yukarıya ve düşey olarak aşağıya doğru da uzanırlar. Bu resimlerde ise topların ne zaman sınır dışında sayıldıklarını görüyoruz. Soldaki resimde saha sınırı aralıklı kazıklarla belirlenmiştir ve kazıklar sahanın dışındadırlar. Dolayısıyla sahanın sınırı kazıkların saha tarafında kalan yüzü hizasından geçen bir çizgi ile belirlenir. Sağdaki resimde ise sınır zemine çizilmiş beyaz bir çizgi ile belirlenmiştir ve burada da çizginin kendisi sınır dışındadır. Yani çizginin saha tarafındaki kenarı sınırı belirler. Bir topun sınır dışında sayılması için tamamının sınır dışına çıkmış olması gerekir. Eğer top herhangi bir kısmı ile sahaya değiyor veya dikey olarak sınır kenarının üzerinde ise saha içinde sayılır. Resimlerde yeşil ve kırmızı renk ile işaretlenmiş olduğu gibi. Bu resimdeki oyuncunun başlama alanından oynadığı top sol taraftaki çalılar içinde kaybolmuş olabileceğinden oyuncu geçici top oynayacağını belirtiyor ve bu top A noktasında duruyor. A noktası orijinal topun kaybolduğu tahmin edilen yerden çukura daha uzak olduğu için oyuncu bu topu geçici top olarak oynamaya devam edebilir. Böylece oyuncunun A noktasından vuruş yaptığı top B noktasına gidiyor. B noktası ise çukura orijinal topun durduğu tahmin edilen yerden daha yakın olduğu için oyuncu bu noktadan vuruş yaptığı takdirde bu top vuruş ve mesafe cezası ilave edilerek oyuna dahil edilmiş sayılır. Sonuç olarak oyuncu beşinci vuruşu ile green'e ulaşmış olur.
Geçici top oynanmadan önce dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli nokta ise oyuncunun bu niyetini herhangi birisine bildirme zorunluluğudur. Oyuncunun sadece başka bir top oynayacağını veya tekrar oynayacağını söylemesi yeterli değildir. Oyuncu özellikle geçici kelimesini kullanmalı ve topu geçici olarak oynadığını açıkça belirtmelidir. Böylelikle bu kurallar özetimizin de sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi konuyla ilgili oluşabilecek her türlü sorularınız için bana aşağıdaki e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.